Oradan çık, oradan çık yerine al. Ma Mage de vuruyor aynen.
Bizim köylerden geç hele hele. Sivas'ta kalan, Sivas'ta kalan, Anadolu'da kalan, yiğit yigidim, öcünü alan, soytarda.
Rota oluşturuldu.
Ben hepsi bu kadar dedim ama anlaşılan hepsi bu kadar değilmiş. Bizim stüdyodaki çalışan arkadaşlar bize şiir de oku dediler.
Aga öyle olmaz.
Tabii onlara şiir okurken size şiir okumuş olacağım. Efendim bir de reklamını yapayım biliyor musunuz? Bu şiirler, okuyacağım şiirler benim. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.
Illuminati.
O bir halk kahramanı.
Illuminati değil.
Zaten o bir İran ajanı. Yapsaydı bugüne kadar neden yapmadı?
Yaklaşmayın biraz. Kulübün alalım abi.
Ben bir halk kahramanı olduğunu söyleme.
Yaklaşmayın.
Anlamadın mı? Rotadan bahsediyorum.
Ne fikri var ne de bir bildikleri.
Onda da Kendisi
Karakterimi sikemez oğlum dimdik yerim. O kadar uzunsa sikin çevir götüne sok, çakma solcu bana yolla zincirleri. on sekiz yıl boşuna mı pislik herif? Akıllarına ilk gelen reklam değil mi? Nedeni ne sence? Onların tek bildiği bu sanırım.
Aldım ben
Polis kapıdaydı tebrik için beter ol. Vay be ne şeytanmışım. Şarkılarımda göster yanlış. Konu ben olunca tükürüğü yalamak zor. Kızgınım herkesi ben sanmış.
Evet, aldım.
Yararımın dışında bir zararım yok. Konu benim zarar edemem elimde.
Geliyor.
Buradaki yeteneğim dürüstlük üzerine kurulu, ona ne diyeyim diye düşünemem çünkü konu sevdiklerim bro sen. Değil misin her şarkında onların yalan söylediğini söyleyen?
Aldım onu.
Şimdi anasını tuttu çünkü değilsin göt göt olmak isteyen.
Gel.
Yine anlatayım sana tane tane, iki mahkeme üstüne denetim tane.
Gel Kadir.
Benim gibi distede görsen de hane. Kapına neler gelir canım her gün lanet olası heriflerle uğraş dur genç.
Neredesin lan?
Hep azalarak yok olmam tek istek.
Bir, bir dakika var. Bir dakika var.
İnsan Dost peygamberim desen Allah'ına küfreder iblisler. Hissetmedikleri aşk parçası toplarken piyasada parsaları. Tek iftira kurbanı gibi davranamam yatarken içeride fazlaları gülüyorken.
Bir kürünü alsın.
İki şoparın suratı, taşak geçmeyi siz bana bırakın.
Bas kürünü. Sıkıntı yok. Bana atacak.
Çünkü buradaki en büyük tahribat bana ait, onların parçaları çalıntı.
Problem yok.
Anlıyorum doğruyu görmemesini.
Saplı kanka. Saplı. Sıkıntı yok.
Dileğim meslektaş hasetinden ölmemeniz.
Attım seni kürünü.
Buraların en sevileniyken kurban edilmek istendim, öl demesin.
Devam et. Hazır. Bekle. Bastım sana kür.
Bana bok atana kadar önce sen söyle abinesin.
Teklimi de aldım.
on üç yaş altı kızları üzenler şimdi adaletin abidesi.
Saplı. Saplı saplı saplı.
Dostların gerçekleri bizim için endişeli.
Ben kendi kürümü aldım.
Magazini görmedesin.
Teklimi de aldım. Ölmem ölmem ölmem.
Şimdi kimse bana öfkemi burada kontrol etmemi söylemesin.
Sıkıntı yok. Torlu.
Bu dinamik hareketin nedenini biliyorum.
Hazır. Kürden sonra hazır. Dur.
Jürilere taparken o sesçiler.
T B'si var.
Bebelere umut için ateş olup yanıyorum.
Tamam tek. Kendi kürünü al.
Alevini sönük olur havalı zenciler.
Sıkıntı yok.
Peşimdekiler peşimdeymişim gibi gösterirler.
Mas maskeci kanka. Maskeci.
Onları izliyorum ön gemiden.
Atak yok. Yine bak.
Sağım solum düşman dört denizden. Gülüyoruz çetemle yön verirken bebek.
Altına sabunu da verdim. Ölmezsin.
O işleri sen bana ne desen de yaşarım hep koltuk altı bir kefenle.
Kürünü çevirdim. Teklini de attım. Dön şimdi hazır.
Vekilin çift lira öderim bedelle.
Hazır. Torlu.
Almam hiçbir dert şerefi gömenden. Yeah.
Atmadım. Şimdi attım.
Demek dışında bir sike yaramayan sarı pipili primci piçler.
Devam et. Kürden sonra hazır.
Bir şey demeden önce beni aramayı denemeliler.
Parası var. Malisi var.
Öyle belki hak verirler.
Gel.
Çünkü ben her bir sevgilisine şarkı yazan hassas yüreklilere benzemem. Fakir edebiyatına sığınarak geçen ömrüne sor.
Saplı kanka. Ben gaftayım. Ben gaftayım.
Stratejiyi Ender abinden öğren niye sustuğunu.
Sıkıntı yok.
Ya bağırsak kurdu hakkında açıklama yapsın dursun.
Kürden sonra attım. Saplı kanka. Saplı. No.
Ama ölüler arkası konuşmam bana ters, günah işleyemem kurçuk.
Aldım. Hazır. Hazır. Bak kürden sonra.
Kim olduğum değişmez ne dediğinle.
Tamam, sıkıntı yok. Ben kendi kürümü aldım.
Çakma hayranlar bana olamaz hiç illet.
Teklimi de aldım.
Bu parçayı yaptıran kibir değil vicdan rahatlığı, bunu bilmek gerek.
Devam et. Torlu için bak. Hazır.
Abi eğer reklam değilse mega büyüklükte hakka girdin.
Ben kendi kürümü aldım. Sıkıntı yok kanka.
Eğer ki reklamsa çok üzgünüm.
Maske attım bir.
Buranın en piçi sen değilsin.
Bir maske attım. Sıkıntı yok. Evet, ben bir teklimi aldım. Gel. Kafam torlu. Hazır. Kürden sonra hazır. Attım ben senin kürünü. Attım ben senin kürünü. Durma. Bastım teklini de. Durma la, durma la. Sıkıntı yok. Saplı altın. Devam et. Bir daha hazırsın. Torlu. Kürünü aldığı gibi koş. Süperi var. Malisi de var. Tamam, sıkıntı yok.
Gel dedin geldik kral. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Yoksa seni o tahttan indiririm kral. Ama yere değil ha. Yerin yedi kat altına. Dura dura değil ha. Kıra kıra eze eze. Bana gelmiş sizi bizde konuşuyor. Yok öyle, yok böyle, yok elbisen yok. Hayırdır oğlum? Bu herife dalarım. Bu ateş de herkesi yakar. Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.